Beyaz bayrak kaldırıldı, start verildi ve koşu başladı. 4 numaralı Etiyat çıkıştan sonra rakiplerinin 4 boy kadar gerisinde başladı. 5 numaralı Feriştah Kızı liderliği alıp farkı 1 boya kadar çıkardı. 6 numaralı Miss Electra takipte. 1,5 boy kadar geride 1 numaralı Can Belgün üçüncülükte, hemen dışında 10 numaralı Wind of Conchu'yu 1,5 boy kadar geride 8 numaralı Theater. Onun 1,5 boy kadar gerisinde 3 numaralı Çisem Sultan. Daha sonra 7 numaralı Shining Legend. 1 boy kadar geriye 2 numaralı Covert Queen geldi. Onun 1,5 boy kadar gerisinde dışta 9 numaralı Vicious Girl, hemen içine 4 numaralı Etiyat atak yaptı. Son 800 metreye girilirken lider 5 numaralı Feriştah Kızı, fark 2 boy. 6 numaralı Miss Electra ikincilikte. Üçüncülükte 1 numaralı Can Belgin ilerliyor. Dördüncülükte 10 numaralı Wind of Conchuy var. 1,5 boy kadar geride 8 numaralı Theater. Daha sonra 7 numaralı Shining Legend sırasıyla son 600 metreye girildi. 5 numaralı Feriştah Kızı 2 boy farklı önde. 6 numaralı Miss Electra da ikincilikte, bu şekilde viraj dönüldü. Son 400 metreye girilirken 5 numaralı Feriştah Kızı 2 boy farklı önde ortadan. 6 numaralı Miss Electra 5 numaralı Feriştah Kızı'nı yakaladı. Son 300'e girilirken liderliği 6 numaralı Miss Electra alıp farkı 2 boya kadar çıkardı. 5 numaralı Feriştah Kızı ikincilikte. Geriden ortadan 2 numaralı Covert Queen'in, dıştan 10 numaralı Wind of Conchu'nun çabaları var. Son 200'e girilirken 6 numaralı Miss Electra 5 boy farkla yarış lideri. İkincilik mücadelesi de rakipleri artık Miss Electra 5 boy farklı önde ve yarışı kazanıyor. 2 numaralı Covert Queen ve 5 numaralı Feriştah Kızı arasındaki ikincilik kararı varış hakemlerine kalırken 8 numaralı Theater 4. oldu. 10 numaralı Wind of Conchu'yu da yarışı 5. tamamladı. 6 numaralı Miss Electra Mehmet Kaya ile kazandı.